Süleyman Soylu deyince ben taksiciyim, trafik cezaları geliyor. İstanbul'daki neye varsa karışıyor, çok karışıyor. İçişleri Bakanı tamam karışacak ama bu kadar da karışılmaz. Taksiciyim, çok ceza yazıyor. O yüzden memnun değilim yani. İnşallah bırakır. Recep Tayyip Erdoğan bıraktırır inşallah.
Ben diyorum trafik cezaları yüzünden Soylu'ya karşı olmanıza karşıyım. Çünkü sebebi ne biliyor musun? Sen kurallara uy, cezayı yeme abi. Yeme, bu bir. İkincisi, bu memleketin bir disipline, bir düzene ihtiyacı yok mu? O zaman biz de seve seve bu kurallara uymak zorundayız.
Bu kurallar bunlar şey yapamazlar ki trafik cezasıyla. Günde kaç milyon tane trafik cezası kesiyor yani, bu düzeni bununla kuramazlar yani. Başka türlü kursunlar.
Demek ki o milyonlarca insan mecburen bu kurallara devlete gidiyor, hazineye gidiyor.
Nereye gidiyor bu paralar, nereye gidiyor peki? Hani hazinenin borcu var, cari açık var.
Şimdi bir tane dükkanın oldu, bir dükkanın olduğunu düşün abi.
Benim
Bir dükkanın olduğunu düşün abi.
babam emekli. Cuma'dan önceden maaşı yatıyordu. Şimdi pazartesi günü yatıyor. Sebebi ne? Hadi bu kadar trafik cezası kesiliyordu. Nerede Süleyman Soylu? Nerede hani hazineye aktarılan para?
Cumartesiden önce yatıyordu.
Şimdi yatmıyor. Şimdi yatmıyor.
Şimdi pazartesi yatıyor.
Şimdi pazartesi yatıyor, evet.
Ya kurban olayım ben memlekete. Ya değil bana 2 ay sonra bana para yatırsın abi. Benim derdim o değil.
İşte bak senin gibi insanlar yüzünden, tamam mı?
Benim derdim, hayır, benim tek derdim ne biliyor musun?
Bu memleket bu halde. Buna emin ol bak.
Benim tek derdim bak yine benim istediğim şey ya memleket bütün olsun ya 3 gün 5 gün işler gecikir.
Tamam.
Geciksin abi ya. Bir devlet yani yönetmek kolay mı zannediyorsun sen?
Sen bu hükümetten memnun musun şimdi?
Vallahi memnunum. Allah zeval vermesin, başımızdan eksik olmasınlar.
Allah var ya belanı verir, yemin ederim böyle konuşma usta.
Niye?
Neden biliyor musun? 10 sene, 17 sene, 18 sene mi oldu bu hükümet geleli?
Tamam.
Dolar kaç paraydı haberin var mı?
Doları geçtim ben.
Hiçbir şey konuşma.
Haklı, her şeye hak vereyim.
1 liraydı. Şimdi kaç para?
Sana her şeye hak vereyim ben.
Benzin kaç paraydı 17 sene önce?
Bir dakika. Sana her şeye bak.
18 sene önce bu hükümet gelmeden önce ne kadardı?
Tamam. Tamam, hükümet geldi çıktı zaten.
0.50 kuruş. Şimdi kaç para?
Zaten hala hükümet misal sıfır.
Senin gibi insanlardan dolayı bu ülke bu halde işte, tamam mı?
Hayır. Hala hükümet 0.50 kuruştan alıyor ya mazotu benzini ondan veriyor.
Ha.
Onu da geçtim ben. Yani benim
Vermiyor baba. 7 liradan veriyor bize.
kaçtan veriyor abi?
7 liradan veriyor. Şu an 7'ye yakın mazot.
Versin. Kaç para? Abi size şimdi çok kolay geliyor. Ben memleketimde Makaryos'un heykelini istemiyorum, anlıyor musun? Ben memleketimde kalkıp da hani o HDP'yi, o PKK'ları övenler yok mu?
Fethullah Gülen'i mi istiyorsun?
Hani Fethullah Gülen nerede?
Nerede?
Bir tanesini göster içeride.
İşte yok şu an.
Doğru. Bir YSK'da bir iki tane çıkmıştı. Doğru.
Yaptılar yapacağını, gittiler.
Yaptılar. Büyükçekmece'de yaptılar, şimdi gördük biz.
Ha. Ha.
Büyükçekmece'de yaptılar. Ben şunu istiyorum.
Allah'ın izniyle İmamoğlu bu ülkenin cumhurbaşkanı.
La ilahe illallah. La ilahe illallah deyip de anladın mı?
Ha, cumhurbaşkanı olacak.
Kim?
Ha, İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu. Buradan da sesleniyorum. Bütün herkes duysun.
Vallahi
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı. Geleceği çok parlak bir insan. Çok düzgün, çok dürüst bir insandır. Bu hükümetten de iyidir yani.
çok haklı.
Buna emin ol.
Çok haklı. Çünkü bir proje bu kadar iyi hayata sunulmaz.
Sen şimdi kaç para asgari ücret? 2000 lira.
Ne asgari ücret abi?
2000 lira asgari ücret.
Ben bu memlekette yaşıyorum. Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı.
Bak 2000 lira asgari ücret.
Daha yeni bak.
2000 lira asgari ücret. Hiçbir çalışmayan bir insan AK Parti'nin kadın kolları başkanı hiçbir faaliyet göstermeden, emek göstermeden 6500 lira maaş oluyor. Buna ne diyeceksin?
Haklısın.
İyi değil mi bu hükümet?
Para kazanmak mı istiyorsun abi? Memlekette.
Ben Allah'ıma şükür kazanıyorum. Sıkıntı yok benden yana.
O zaman derdin yok demek ki. Şimdi sen şey yapıyorsun.
Bak var derdim.
Bak ben asgari ücret
Benim derdim var. Eğer bu adamın parası yoksa, senin paran yoksa benim de derdim. Allah'a şükür.
bak şimdi sıra bende, ben konuşacağım şimdi.
Ha, buyur.
Madem ki asgari ücretten adamın derdi varsa, tamam mı? Bak asgari ücretten adamın derdi varsa yapacağı tek bir şey var. Gidecek, yok yok abi.
4,5 yıl kaldı. Yapacak bir şey var. 4,5 yıl sonra göreceğiz.
Ama bak bir şey anlatıyorum lütfen.
Bu ülkede Tayyip Erdoğan yargılanmadan kurtulamaz usta.
Ama bir şey anlatıyorum. Bir şey anlatıyorum.
Anlat. Ha.
Ben niye asgari ücret almıyorum biliyor musun?
Niye?
Gidiyorum kendim çalışıyorum. Ona buna çalışmıyorum. Kendime çalışıyorum. Daha fazla kazanıyorum bak.
Sende öyle bir yetenek var. Yapamayan ne yapsın abi?
Yapsın abi kimse. Allah herkese vermiş bu aklı fikri.
Yapamayan ne yapsın abi? Ya yapar da şimdi senin öyle bir kabiliyetin var. Yapamayan ne yapsın abi?
Ne diyeyim abi o zaman?
2000 lirayla evini, çoluğunu, çocuğunu nasıl geçindirsin abi?
Abi her şeyin bir çözümü var.
Şimdi senin zoruna gidiyor mu gitmiyor mu abi? Hiçbir faaliyet göstermeden, hiçbir emek gücü harcamadan AK Parti'nin kadın kolları başkanı 6500 TL belediyeden maaş alıyor. Bu senin zoruna gidiyor mu gitmiyor mu?
Adam da haklı ya. İmamoğlu geldiği gün daha getirdi oradan şeyi, özel kalem müdürünün şeyini, çaycısını falan ya. Adam da haklı abi.
Değil mi yani? Bak söyleyecek hiçbir şeyin yok.
Adam da haklı.
Tamam bu ülke emin ol.
İmamoğlu'nun şeyi geldi hemen.
Yanlış anlama dostum. Tamam biz hepimiz kardeş ama senin gibi düşünen insanların yüzünden böyle.
Yok ben şu tek bir şey söyleyeceğim abi. Ondan sonra Allah yolunuzu açık etsin.
Buyurun eyvallah.
Ben vatandan, milletten memnunum. Kurban olayım. Hani bize var gelmesin.
Biz vatanımızdan, milletimizden memnunuz.
He ben ülke ocaklıyım.
Hükümetimizden memnun değiliz.
Anladın mı abi? Ben ülke ocaklıyım.
Ben yıllar boyunca teşkilatta, ben yıllar boyunca git, aa bak şurada ilçe var.
Bir dakika be abi. He.
Git Emre Doğan diye sor. Yıllar boyunca ben buraya üyeydim. Her türlü yardımlarına gittim. Ama şu an vermedim abi. AK Parti ile birleştiği için.
Aramızdaki fark var.
Heh.
Ben hiçbir siyasi oluşuma üye değilim. Ülke ocaklıyım ben. Tamam mı abi? Ama dersen ki Allah başımıza eksik etmesin. Gayet de memnunum. Şu an çok iyi memnunum yani ben.
MHP diye bir parti kalmayacak. Bitti.
Ne kalmayacak?
Bitti abi. MHP diye bir parti mi kaldı zannediyorsun ya? Bitti abi, bitecek.
Ne diyeyim ben bir şey diyemiyorum.
Bitecek. Bak benim kökenim ülkücü ha. Bak benim il başkanı, ilçe başkanı, bütün hepsi.
Kim? Değilsin, değil. Değilsin abi, değilsin.
İl başkanları, sana yemin ediyorum evime gitmek nasip olmasın, kökenimiz ülkücü. Ama vermedik. Vermedik abi.
Niye vermediniz?
Vermeyiz de abi.
Niye vermediniz?
Bu hükümette bir kimse, biz onun yanında değiliz abi.
Niye vermediniz abi siz?
Anladın mı? Vermedik abi.
Hayır, niyesini söyle, sebebini söyle.
İşte vermedik. Neden vermedik? Çünkü AK Parti ile birleştiği için vermedik. Benim bütün sülalem, ben de değil bak. 7 kökenimiz, 7 düvelimiz ülkücüdür, yemin ediyorum sana. Ama vermedik abi.
Son bir şey söyleyeyim ama dinleyecek misin beni?
Vermeyiz de. Tabii ki.
Şimdi öyle bir şey ki bir tarafa bak, iki kişi var.
Tamam.
Uzun adamla Devlet Bey değil mi? İkisi var. Bir de karşıya bak, kaç kişi bir araya gelmiş. Kaç tanesi hain, kaç tanesi namussuz.
Ya <laughs> kaç tane var abi?
Abi kendinize iyi bakın.
Kim var abi? Sadece iyi bunlar mı ya zannediyorsun? Bunlar adamın 1995 senesinde diyor ki tek servetim diyor bu yüzük diyor.
HDP. Tamam.
Şimdi git dünyanın en birinci zenginlerinden abi. Buna ne diyeceksin?
Ona kurban olsun artık. Niye biliyor musun?
<laughs> İşte devlet, bak bu ülke, bak bu ülke bunu kendini belli ediyorsun.
Adam adam akıllı söyledi bunu. Söyledi yani. Ben söyle abi.
Bu ülke sizin gibi düşünenlerden dolayı bu halde. Anladın mı? Böyle bir şey yok.
Abi.
Allah'a emanet ol, seni seviyoruz biraderim. Görüşürüz.
Şimdi şöyle bir şey var reis.
Buyur.
Bu vatanda hepimiz yaşıyoruz.
Tabii ki.
Ayrı görüşteyiz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Sen bugün beğeniyorsun.
Ya biz bir pek...
Yarın terk ediyorsun. Doğru mu o görüşünü?
Evet, evet, evet.
Öyle de yapmışsın.
Ya biz ülkücüyüz yani o davadan vazgeçemeyiz.
Şunu demek istiyorum. Şunu demek istiyorum.
Buyurun.
Ayrışmaya gerek yok reis.
Tabii ki.
Biz sevişeceğiz önce. Siyasiler farklı düşünebilir.
Tabii ki.
Biz ne yapacağız? Kavga etmeyeceğiz abi.
Biz tabii ki biz kardeşiz.
Sevişeceğiz.
Sıkıntı yok. Aynen.
Sevişeceğiz reis.
Sevişmek en güzeli.
Ama düzgün şekilde hakaret etmeden birbirimize güzel davranacağız reis.
Evet. Tabii ki aynen. Kesinlikle. Tabii tabii her zaman yani hiç sıkıntı yok.
Kavga dövüş yok.
Tabii ki yani bu ülkenin zararı da bize, karı da bize her türlü. Ben istiyorum ki herkesin cebinde parası olsun. Asgari ücret 4 milyar 5 milyar olsun. Herkes iyi geçinsin, rahat olsun.
Abi
Ben bunu istiyorum.
Şunu da söyleyeyim reis.
komünist düzenden bahsediyorsun, ben gireyim abi.
Reis, eğer bir yanlış varsa bunu kim yaparsa yapsın.
Evet. Tabii ki.
Demin bir şeyler söyledin. Eğer bunlar gerçekse ben diyorum ki yanlışa yanlış.
Evet. Gerçek. Aynen.
Bak kabul ediyorum.
Ha. 4,5 yıl kaldı. 4,5 yıl sonra.
Şunu demek istiyorum. Eğer yanlışlar varsa ben diyorum ki ben yanlışı kesinlikle kabul etmiyorum.
Evet. Evet. Eyvallah ben de kabul etmiyorum.
Misal diyorlar ki, örnek veriyorum. Biliyorsun barış süreci oldu.
Evet.
Ne yaptılar? Ha buradan adamı geçirdiler.
Aynen öyle.
Benim zoruma gitti. İşte bazıları diyor ki doğru yaptı. Ben kabul etmiyorum reis.
Ben de kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum.
Ama şu var kardeşim, orada hata yaptı. Ama en son ne yaptı? Hendeklere gömdü mü?
Gömdü.
Gömdü.
Tamam şu an iyi.
Bazıları öne çıkarıyorlar. Diyorlar ki işte AK Parti o zaman böyle yanlış yaptı.
Evet.
Şimdi biz de yaparız gibi kabul edenler var.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Biz onu kabul etmiyoruz.
Öyle bir şey yok.
Yanlışı kabul etmiyoruz biz. Ama şuradan Ahsen TV'ye de sesleniyorum. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'ne sesleniyorum. Tayyip Erdoğan bu ülkede yargılanmadan kurtaramayacak yani. Bu ülkede yargılanacak.
O senin düşüncen reis.
Nasıl? Ya yargılanacak. Bakın görün.
Ama ona sahip çıkacak milyonlar var reis.
Evet. Var, var, var. Bakacağız.
Milyonlar var.
Onlar yavaş yavaş azalıyor. O milyonlar bazı şeyleri görüyor.
Ben nerede gördüm o milyonları biliyor musun reis? 15 Temmuz gecesi. Bir baktım insanlar sokakta.
Tayyip Erdoğan için çıkmadı ki.
Bir dakika reis.
Vatanı için çıktı, milleti için çıktı.
Onun için çıktı ya, olur mu ya?
Onun da faydası oldu reis.
Tabii ki oldu.
Öncü oldu değil mi?
Evet. İlk etapta Erdoğan'a yapılacaktı.
Yapılmadı mı? Adnan Menderes niye asıldı?
Neyse sizi seviyorum.
Adnan Menderes niye?
Allah'a emanet olun.
Reis şunu demek istiyorum.
Buyur.
Darbe yanlış.
Yanlış.
Biz istemeyiz öyle bir şey kesinlikle.
Evet.
Halkın iradesi önemli değil mi?
Darbe de var mıydı yok muydu bilmiyoruz onu da.
Reis senin görüşün o.
Önemliydi.
Biz kavga etmeyeceğiz. Bizim kavga etmemiz kime yarar?
Ya dış devletlere yarar, düşmanlarımıza yarar yani. Başka kimseye yaramaz.
Onun için ne yapmamız lazım?
Biz birliğiz zaten.
O zaman şöyle yapacağız reis.
Halk arasında, halk için tabii ki.
Ayrı görüşte de olsak bir tutuşun elleri reis.
Sıkıntı yok.
Ha, o ayrı.
Biz kardeşiz hiç. Bak saygı, ne kadar saygılı bir şekilde konuştuk, tartıştık yani.
Evet. Tamam ama ben şunu söyleyeyim. Ben bir Suriye gibi bir vatan istemiyorum. Bir ne bileyim Lübnan gibi veya da diğerleri gibi.
Olamaz zaten. Böyle bir şey olamaz.
Bir Mısır gibi istemiyorum.
Böyle bir şey olamaz.
Bu memleket oluyorsa bir bütün kalsın.
Böyle bir şey bu ülkeye kimse yapamaz.
Bak herkes her görüşte olabilir. Bu benim umurumda değil.
Evet tabii ki.
Ama kimliğinde TC uyruğunu taşırken şeref duyan herkes benim kardeşim.
Ben bundan yanayım. Ha kalkıp da adam bu hani hainlik ediyorsa ben tabii ki düşman olacağım. Ha kavgaya geldim de ederiz. Millet olarak kavga ederiz.
Ama hainlik yaparsa.
Ha hainlik ederse.
İlla ki.
Ama yine söylüyorum ben.
Peki senin zoruna gidiyor mu?
Biz karış.
Bizim atalarımız, dedelerimiz şehit olmuş, bu ülkeyi kazanmışlar, tamam mı?
Tabii.
Bir Suriyeli gelip de vatandaşlık verip de maaş alması senin zoruna gidiyor mu?
Bak biz babayız. Bak Türk, bak dinle bir dakika, dinle bir dakika.
Bak şimdi ya ne babası abi?
Bak bir dakika ama dinlemiyorsun. Bak soruyorsun.
Babada para olur.
Bak soruyorsun, cevap vermiyorsun.
<laughs> Tamam söyle buyur.
Bak izin vermiyorsun. Bir saygıyla birbirimize dinleyelim ilk başta.
Tabii ki.
Biz babayız. Türkiye burası. Dünyanın hangi neresinden gidersen git her Müslüman ülkenin Türkiye bizi kurtaracak diye beklediği umudun olduğu yerdeyiz biz. Biz babayız.
Ya
Bunu inan. Herkes gelip bizi ağlar. Bunu kabullenin. Bak hangi görüşte olursa olsun beni ilgilendirmiyor.
eyvallah.
Ama diyorum ki burada hani rahat yaşıyor musun? Ben rahatım Allah'a şükür.
Ben de rahat.
Rahatsan ya görüşün farklı olabilir.
Çok şükür Allah'a. Ama daha da rahat olabilir miyiz? Olabiliriz.
Eğer ki demokratik bir seçim süreci veya da demokratik bir siyaset olacaksa o zaman CHP'de İş Bankası'nı bıraksın da rahatımıza bakalım. Herkes adaletli davransın.
İş Bankası CHP'nin değil ki abicim.
Kaçta kaç abi onlar?
Ama Atatürk'ün kurduğu bir banka, Atatürk'ün kurduğu bir banka belki alabilirler tamam ama ya hissesi olabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne para gidiyor diye bir şey yok.
Ya abi anlat sen. Alabilirler değil, hisselerine sahip.
Var mı bir belge?
Gidiyor. Gidiyor.
Ya bırakın abi, nerede gidiyor?
Var, belgede var abi.
Banka gidip de bir siyasi kuruma yardım etmez abi. AK Parti yapar, hissesi olabilir.
Yardım değil, hissesi var.
Eyvallah. Hissesi varsa adam alacak tabii abi.
Atatürk zamanında hisse şey yapılmış tek parti var biliyorsun, kimse şey yapmıyor. Muhalefete ıvır zıvır yok. Diyor ki seçimler hani gelecek, ıvır zıvır olacak. Bunlara istinaden oraya bir hisse veriliyor. Bağışlanıyor.
Tamam.
Başka bir şey yok. O günden bugüne insanlar paraları yiyor. Anladın mı kardeşim?
Kim yiyor abi?
Evet.
Kim yiyor? Allah'ını seviyorsan ya.
Abi.
Kapatıyoruz reis.
Tamam.
Bitiriyoruz.
Seni seviyoruz, Allah'a emanet ol.
Tamam, eyvallah.
En büyük Galatasaray.
Eyvallah. Diyorsun. En büyük Allah.
Evet.
Ondan sonra Galatasaray.
En büyük Allah. Ondan sonra tabii. O ayrı bir şey.